Deniz mahsulleri yeme konusunda hüküm nedir? Kalamar, midye, karides yenebiliyor mu? Ve yurt dışına çıktığımızda da yiyebilir miyiz?
Deniz mahsulü genel manada Hanefi fıkhına göre e, yenilmesi için belli şart vardır. Bu şartın en önemlisi de bunun e, balık olmasıdır. Yani şekil itibariyle de balığa benzemesidir ve balık konumunda olmasıdır. Bu doğrultuda sayılan işte gerek midye olsun, gerek karides olsun, gerek yengeç olsun bunların Hanefi mezhebine göre yenmesi caiz değildir. E, Şafiler bu konuda biraz daha e, genişlik e, sunmuştur. Onlara göre işte denizde yaşaması e, yeterlidir. Yani denizde doğup yaşaması, e, bunların yenilmesine onlar izin veriyor. Ama bununla beraber Hanefi mezhebine göre e, balık şeklinde olmayan bu sayılan şeylerin yenilmesi caiz değil. Caiz olmadığından dolayı işte Türkiye'de olsa da aynıdır. Türkiye'nin dışında Avrupa memleketlerine gitse de aynıdır.
Evet. Şimdi dinleyicimiz şuna dikkat çekmek istedi herhalde hocam.
Yani Hanefi olan bir kimse yiyemez.
Şimdi yurt dışına çıkıldığı zaman e, yiyecek bir şey bulamıyorsunuz. İşte hınzır etleri vesaire şudur budur. Ha, balık e, nasıl olsa denizden çıkarıldığı gibi yeniyor. Hani kesilmesinde bir sakınca yok gibi.
O, yani en güzeli balık yemektir. Çünkü balıkta balıkta bir sıkıntı yok.
Yani başka bir şey yiyemiyoruz anlamında.
Ancak balık yerken de balık olması, yani karides vesaire gibi şeyler değil.
Balık olması lazım. Yani